Suyunuzda bir şey denememe izin verir misiniz?
Tabii.
İçindekini çıkarabilir misiniz?
Tabii.
Güzel. Suyundan bir yudum al. Tadı neye benziyor?
Suya benziyor.
Şimdi senden istediğim suyundan bir yudum daha alman. Ama bu sefer aldığın yudumu ağzında iyice gezdir. Ağzında dolaştır iyice ve başka bir şey içtiğini hayal et.
Another beverage.
Şimdi bak tadına. Ağzında dolaştır.
Look at me.
Şimdi bana bak ve başka bir içecek hayal et.
Beverage.
Bira düşünüyorsun.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Bira düşünüyordun değil mi?
Evet.
İzle.
İmkansız. Aman Allah'ım. Dalga mı geçiyorsun? Anlamıyorum.
Bira mı düşünüyordun?
Evet evet.
Tadı neye benziyor?
Şimdi bir tadayım. Kesinlikle bira. Evet, kesinlikle bira. Bu çok çılgınca.
Alive. Take the
Şuradaki iğneleri alıp bardağa atar mısınız?
them in this glass. So that's uh, three in there, right?
Üç tanesi içinde değil mi?
And how many now?
Şimdi kaç oldu? Beş tanesi bardağın içinde.
Five pins in the glass. I'm gonna take a little bit of wine.
Şimdi biraz şarap alalım.
Aman Tanrım. Hadi Chris.
Adam midesinden çıkardı iğneleri. Hayatımda gördüğüm en garip şeydi. Felaket bir şeydi. İnanılmaz.
Neredeyse çığlık atacaktım.
Kaç iğne yuttuğunu bilmiyorum ama karnından bir sürü iğne çıktı. Tüyler ürperticiydi.
İyi misin? Tuğlayı koyalım. Saymaya başlıyorum. Bir, iki, üç. Biraz sert oldu galiba. İyi misin? Yüzüne bir şey olmadı değil mi?
Bu çivili yatakta başıma bir şey gelsin istemiyorum. Bunun için çok sıkı çalışıyorum. Kaslarımın kontrolünün tamamen bende olması lazım. Tüm o ağırlığı taşıyabilmem gerekiyor. Bu bench press'e benzemez. O cipin ağırlığını göğüslemek çok daha zorlu bir iş. Tabii işin bir başka yönü de var. Çivilerin canımı ne kadar yakacağını bilmem gerek. Bunun için kırık camların üstünde bir deneme yapacağım. Acıyı hissetmek beni motive ediyor. Çünkü işim çok zor. Bu camlar canımı acıttı ama beni güçlü kıldı. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Gösteri günü geldi çattı. Seyirciler birer ikişer geliyor. Galiba biraz endişeliyim. Of, ne düşünüyordum ki? Çivilerin her biri bir karış. Bir de şu koca cipe bakın. Bunun sonunda sakat kalmak, yaralanmak falan yok. Sonuç ölüm olur. Görmek istediğim tek şey tekerleğin boyutu. Bu ağırlığı bir saniye üzerimde taşıyabilsem yeter. Tek yapmak istediğim bu.
Cip üstündeyken yavaş yavaş itmeye başla. Sakin sakin, heyecan yapma.
Bilinmeyene gitmek işin en zor yanı. Ölüm kalım meselesi bu artık. Ya başarırsın ya da ölürsün. İnsanlar belki de senin ölümünü seyredecek. Bu yüzden en ufak bir hata şansım yok. Her şey bu bir saniyeye bağlı. Cip göğsümün üzerine çıkacak. İşte o an yapmak üzere olduğunuz şeyi en şiddetli haliyle hissedersiniz. En heyecanlı an bu an. Bütün korku, kaygı işte o an yaşanıyor. Hazırım. Hazırım.
Tamam, başlıyoruz.
Ellerim doğru yerde mi?
Bekle. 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 O an Criss için korktum. Başarabilecek mi acaba? Hadi Criss. Bir, iki, üç, kaldır.
Yaptığım şey, itiraf ediyorum, son derece aptalcaydı. Delilikti. Şükürler olsun halen hayattayım.
Thank God that I, uh, I was successful.
Düşününce halen bunu nasıl yaptığıma inanamıyorum ama yaptım. Çünkü her şeyin ötesinde hayalimi gerçeğe çevirmem gerekiyordu.
İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Bu çılgınca.
Hummer Chris'in üstünde. Bu inanılmaz. Aman tanrım, bu çılgınca. Umarım bir şey olmamıştır.